Nerede eski düğünler, köyümüzde bir hal var. Kötüye gidiyor günler, huyumuzda bir hal var. Birdenbire çok değiştik, hepimizde vebal var. Çoğaldı evden kaçan, sokakta esrar içen, ne eken var ne biçen, hepimizde bir hal var. Birdenbire çok değiştik, hepimizde vebal var. Akrabalık yat kaldı, ne isim ne ad kaldı, ne lezzet ne tat kaldı, çayımızda bir hal var. Birdenbire çok değiştik, hepimizde vebal var. Adam hatuna benzer, bu da beni çok üzer. Hanımlar TikTok'ta gezer, beyimizde bir hal var. Birdenbire çok değiştik, hepimizde vebal var. Vallahi haramı unuttuk, ahlakı hepten uyuttuk. Çocukları nerede büyüttük, evimizde bir hal var. Birdenbire çok değiştik, hepimizde vebal var. Aliyim aşık olmam, aklımı çaldırmam. Baba Türk, ana Alman, soyumuzda bir hal var. Birdenbire çok değiştik, hepimizde vebal var.